Özür dilerim.
Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Dört yıl arasında hayal kurmuştum. Evet hayalim senle olmaktı. Sen gittin ama hayalim gitti. Yolunda ölürüm. Ben seni severim. on altı yaşında evet aşık oldum. on yediyi görmeden bana sonra gitti. Dostlarım siz susmayın. Beni hiç bırakmayın. Bir kahpeye güvendim. Beni ne hale soktu. Uyuyor yıllar geçiyor. Sevdiğim kız gelmiyor. Ellerimi tutmadın. Ellerimi bıraktın. Vurma artık şu kalbe. Bak sana oldu darbe. Kaybederim dostlarım. Onun yüzünde ben. Gurbet elde süründüm. Sen beni anlamadın. Kalbime vurup gittin. Sen Ahmet'i mahvettin. Ben ağlarken sen güldün. Hayatı zehir ettin. iki bin on altı. Ben ÇiLeCasH. Müzik Katil. Kaybolan yıllar rekor.